Evin ana yeni evinde iki misli süt olacak dediler. İki misli sağdım. Daha çok vitamin olacak dediler. Ben de bol bol topladım. İki misli süt, bol bol vitamin. Oldu mu sana yeni evin? Aldım yeni evini, kattım meşhur tarhanama.
Hakem golümüzü yedi anneanne.
Gelin gelin. Alın size iki misli süt, bol bol da vitamin.
Büyüksün evin ana. Rövanş bizim.
Ee, evin ananızın çorbasını içen, golleri de dizer. Siz hakemle oynamayın, topa bakın yeter.
Evine sağlık evin ana.
Selpak cep mendili. Paketi daha küçük ama mendilleri kocaman. Şimdi Selpak cep mendillerde Disney'in sevimli karakterleri var. Selpak cep, her cebe girecek.
Sabah pazarlama Türkiye'de herkesi otomobil sahibi yapıyor. Günde bir milyona herkes otomobil sahibi olacak. üç yıl boyunca günde bir milyon ödeyeceksiniz, kuruş artmayacak. Her ay çekiliş. Renault'unuzu teslim tarihinde mutlaka alacaksınız, gün sekmeyecek. Teslimat Temmuz doksan sekizden başlayarak yirmi dört aylık seçenekte on iki ayda, otuz altı aylık seçenekte on sekiz ayda tamamlanacak. Günde bir milyona herkese otomobil. Süre kısa, otomobil sınırlı. Fırsatı kaçırmayın. Hemen sabah pazarlamayı arayın. sıfır iki yüz on iki iki yüz yetmiş beş yirmi üç seksen altı. Sabahın D K Görsel Kitaplar serisi devam ediyor.
Çok renkli ve çok kaliteli. Ben alacağım kardeşim için.
Bir de icatları falan da merak ettim yani. Ben çok severdim.
Sabahtan şimdi D K Görsel Kitapların yeni bir cildi daha geliyor. İcatlar. Dünyayı değiştiren icatların öyküsü. İlk icatlardan Galile'ye, plastikten mikroçiplere kadar bilim dünyasından merak ettiğiniz her şey. Görün, öğrenin. Orijinalinden birebir çeviri. Dünya kalitesinde cilt baskı. Tamamı görsel, okunması anlaşılması kolay. Seçkin kitapçılarda satılan bu eserin fiyatı üç milyon lira, sabahla yedi kupona. D K'in her kitabı bambaşka bir dünya. D K Görsel Kitapların İcatlar Cildi için ilk kupon bu pazar sabahta. Alın, D K serinizi tamamlayın. Dinamik Türkiye Sabah okuyor.
Bir varmış, bir yokmuş. Rengarenk bir oyun evi varmış.
Yeni yüzyıldan tüm çocuklara İthal Dollhouse oyun evi. Alt katında mutfağı, salonu, üst katında yatak odası, banyosu, çocuk odası ve bütün eşyalarıyla.
Bu ev peri masallarındaki evler kadar güzelmiş.
Tüm eşyaları dayanıklı, malzemesi kaliteli, kırılmaz, bozulmaz.
Ee sonra?
İşte bu kocaman ev şimdi hepinizin olacak.
Bu pahalı oyuncağa yeni yüzyıl okuyanlar bedava sahip olacak. İthal Dollhouse oyun evinizin yeni parçası yarın yeni yüzyılla. Alın, evinizi tamamlayın.
Türkiye'nin en kaliteli gazetesi. Joanna'yı biriktiren hanımlara müjde. Arkopal'in süperstarı Joanna artık günle birlikte sadece iki yüz yirmi beş bin lira. Evet evet, Joanna'lar iki yüz elli bin değil, günle birlikte sadece iki yüz yirmi beş bin lira. Haydi hanımlar, Joanna'yı günle biriktirmeye devam edin. Arkopal Joanna'yı iki yüz yirmi beş bin liralık günle biriktirmek hem daha zevkli hem daha hesaplı. Arkopal Joanna'nın düz servis tabağı yarın günle birlikte. Almayı unutmayın. Gün iki yüz yirmi beş bin lira. Hanımlar, Armonya yemek takımınızın büyük parçaları geliyor. İşte çok işinizi görecek Armonya büyük salata kasesi. İster salata, ister komposto, ister meyve servisinde kullanın. Bu kase hem büyük hem derin. İşte herkesin beklediği Armonya yuvarlak büyük servis tabağı. Toplantılarınızda, davetlerinizde zeytinyağlılarınızın servisini yapın, pasta ikramlarınızda kullanın. İkisi de çok şık, çok kullanışlı. Üstelik bugünle çok hesaplı. Hanımlar, isteyene büyük salata kasesi, isteyene yuvarlak büyük servis tabağı yarın gazeteniz bugünle. Mutlaka alın, takımınızı tamamlayın. Bugün iki yüz yirmi beş bin lira. Sabahtan cumartesi yeniliği. Sabah şimdi de hafta sonlarına bir farklılık getiriyor. Artık her cumartesi sabahla birlikte bambaşka bir magazin dergisi geliyor. Haftalık televizyon programlı magazin dergisi hafta sonu geliyor. Boyutuyla farklı, içeriğiyle farklı. Başlı başına bir dergi. Starlarla söyleşiler, vizyondaki filmler, ses, sahne, sinema dünyasından yeni haberler, gün gün televizyon programları, kanal kanal haftanın tüm programı. Tam otuz iki sayfalık süper bir dergi. Artık her cumartesi hafta sonu günü. Haftalık televizyon programlı yeni magazin dergisi hafta sonu yarın sabahla bedava. Duyuyor musunuz? Yeniliğin, tazeliğin nabzı onda atıyor. Sabah. Dinamik Türkiye sabah okuyor.
Arçelik'in bir numaralı öneri.